Ben Ahmet Uslu. Bugün gezideyiz akrabalarımla.
Mantar gez.
Mantar arıyoruz ve geziyoruz. Neredeyiz? Mersin Bozyazı
Bizim geldiğimiz yer bu yüzde kaldı ya.
Tekmen Mahallesi'nin yukarılarında
Sarı ağacın olduğu yerde.
Ormanlardayız. Sarıağaç mı oluyor burası?
Evet, sarı ağacın karşısı.
Sarıağacın karşısı. Ormanlar böyle. Toroslar, Toros Dağları, çam ormanları.
Oradan geçiş var mı? Buradan yukarıdan mı? Oraya gitmeyelim oradan o zaman biz.
Ne kadar güzel, yemyeşil.
Nerede olmaz ya.
Mantar arıyoruz. Bulamadık bir türlü. Burada olabileceğini düşündük. En son buraya geldik. Deniz görünüyor çok ileride. Denizden epey yukarıdayız. Emmoğlu, ne diyorsun, bulabilir miyiz?
İnşallah bakacağız. Yani bulmaya çalışıyoruz ama mantar bizden kaçıyor ya.
<laughs> Kaçıyor mu?
Yani biz bulacağız ama mantar yok. Olmadığı için bulamıyoruz.
Böyle çamların altında.
Mantar bahane, gezi şahane.
Evet. Sloganımızı duydunuz. Mantar bahane, gezi şahane. Şimdi bu
Ya böyle şöyle bir
çam iğne yapraklı bir ağaç malum. Biz bunlara, şu çam yapraklarına kurumuş halde görüyoruz. Pür diyoruz. Pür. Pürün altında oluyor genelde. Bazen açıkta da bulunabiliyor ama çalıların altında falan. Genelde bu pürlerin altında. Burada birkaç tane deli mantar, deli diyoruz. Yenen mantara normal mantar diyoruz. Bunlara da deli mantar diyoruz. Bulunmuş. Demek ki bu bölgede akıllı mantar da bulabiliriz. Şöyle, bu da deli mantar. Bakalım akıllısını bulursak afiyetle yenecek. 22 Aralık'tayız. 2024. Mantar aramaya devam ediyoruz. Dikkatimizi çeken bir şey. Papatyalar. Kır papatyaları. Bu mevsimde, bu tarihte papatyalar çıkmaya başlamış. Bizim buralar hep güzel. Mersin, Bozyazı, Anamur çok güzel yerler. Papatyalar ne kadarmış. Ama papatyalar için bir şey demek istiyor musun?
Papatyalar güzel. Görüntü çok güzel. Yani kış aylarında çıkması hem iyi hem kötü.
Kötü tarafı ne?
Kötü tarafı
Mevsimlerin değişmesi.
Mevsimlerin biraz değişik olması tabii. Bu olmaz ya.
Evet, ilk mantarımızı bulduk. Akıllı mantar. Aman benim akıllıma.
Ahmet, kapalı mı mantar, üstü açık mı?
Kapalı, pürlerin altında.
Şu küçük olanı şöyle koparıyoruz. Kovamıza koyduk. Bu da büyük olanı çatlamış ama sorun yok. Şöyle alıyoruz. Evet, tersten koyuyoruz. Şu şekilde. Evet, bakalım başka bulabilecek miyiz? Ara sıra çekim yapmaya çalışacağız.
Açlık olay yok vallahi.
Onun için
Biraz da buraların manzarasını çekelim.
Ben var ya 24 saat aç kalsam kalırım.
Evet Aydın, mantar nasıl gitti? Mantar arama işi.
Abi.
vallahi çok olduğu için fazla toplamadık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> O yüzden kovalar
Bıraktık.
Yani enteresan ya vallahi.
boş. Çok olduğu için boş.
Kovanın altı delikmiş, aşağı düştü.
<laughs>
Yani şu koyakta o kadar gezdik 2 saattir. Bir tane denk gelmez mi ya?
Bulamadık değil mi? Çok az. Tüm bulduğumuz bu.
Yok abi yok. Yağmur az yağmış bence arkadaşlar. Bunun sebebi tabii ki Allah'ın işine karışılmaz ama biraz mevsimsel değişikliklerimiz var.
Allah bereket versin. Ne diyelim? Zamanında kim yatılmamıştı onun için.
Kimyaya gerek yok. Doğal ama.
Yok mu, biz mi bulamadık? İtiraf edelim.
Yağmur bence.
<laughs>
Yağmur düzenli. Tabii Allah'ın işine düzensiz demek de doğru değil. Allah'a şükür yine.
Yanlış yerde aradık. Belki daha yukarı gitmek lazım.
Nefes alıp veriyoruz yani. Siz neyin peşindesiniz? <laughs> Mantar olsun olmasın önemli değil. Önemli olan sağlıktır arkadaşlar.
Evet.
3 slasher mantar bulamadan geri dönecek.
Şu an şuradaki oksijen, şu an
Arkadaşlar az önce bulduğum yerin yanında Aydın epey buldu. Biraz çevresine detaylı bakmamışız. Neyse bizden buldu. Bak bir tanesini Aydın basılmış bile veya oradan mı koptu?
Oradan kopmuştu.
Al. Bayağı bulduk. Bir emmi oğlum bulamadı. O da arıyor.
Vallahi ya. Buranın kenarında var, onu söyleyeyim size.
Son sürat arıyor. Böyle işte.